Ya Sait gir oraya ya. Geliyorum ben. Hadi Bedir'im. Ben size bir şey diyeyim, bu çocuk Volek ha. Bence Volek.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Ali ne dedi lan, C S mi? Kim kim Ali? Kordi de gelsin. Yok ya, o yarrağım gelemez. Yok ya, o yarrağım gelemez. Chat izle.
Lan oğlum. Güncel değil işte çünkü.
Bir eksik montajır gitti kanka.
Ne on dokuz oğlum, bir bitti.
Oğlum ben şu an webten görüyorum.
Ya.
Evet.
Alperen burada mısın?
Alperen.
Geliyorum diyor, geliyorum diyor ha. Çık şu rolden amına koyayım. Bağımlı gibi roleplay oynuyorsunuz ya.
Alo.
Hah, hoş geldin kardeşim.
üç dakika falan bekleyebilir misiniz beni?
Bu chat adam değil mi? Bu insanlar insan değil mi?
Biz piçik neyik biz?
İnternetim gitti gelsin de olsun mu Sayna Bey?
Ne ola? Ne diyorsunuz?
Ne diyorsun la?
Kuyut atayım mı diyorum?
Lan siz ne? Roleplay'desin sen, kıyafetçi de kuyut atmamak için.
Rolden çıkmak için izin istedi ya.
Ya oğlum bu nasıl bir adam?
Ee.
<laughs>
Oğlum adminler bana atıyormuş ya.
Elektriğin gitti kardeş.
Toplum kurallarına aykırı bir hareket yapmışız.
Allah kahretsin.
Türk mü?
Allah kahretsin.
Türk mü? Hayır! Benim nickim Killerman sıfır altı. Fotoğrafımdan da anlamazlar. Fotoğrafımdaki Tukan abi hiç benzemiyor.
We don't talk anymore. We don't talk anymore.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. Ama Kordi'de var. <laughs>
Benim fotoğrafım da var kanka, onu ne yapacağız?
Short gelmesin.
Abi Koray trans mı? Bak işte ağzını bozma kardeşim.
Tamam abi.
Koray da yakışır ha trans.
Ofansifleşmeyeceğim.
Uzun topuklu giyse böyle bir iki buçuk metre olsa boyu.
İnternasyonel düşer tetik dilekler stil.
Nokta var, iki canım kaldı.
Kanka arkadakini de can az.
Evinin yollarına.
Ah be!
Tam bir geliyor.
Bir tane araba öldü. Sanki yok gibi. Nerede? Merdivende mi? Merdivende bir tane, bir tane merdivende. Merdiven bir short, bir short.
Amına koyayım.
Bak bak yellow
Ordu geliyorlar.
Evinin yollarına.
Ali dön, Ali dön.
Unutmuşsun reis ya kanka.
Geliyor.
Ya var bir tane.
Bir mid bir short, bir mid bir short.
Ben de.
Neyse A W P'cimiz sağlam. A W P sağlam baba, dört kilo var. Geldi yakında yakında.
Ah!
Ah lan.
Kaç! Hadi lan Bedir.
Lan.
Abi. Bekle. Eyvah.
Oğlum nerede? Görünmüyor.
Short.
Yarrak gibi oynuyoruz. Long'u tutuşumuzu görmedim mi oğlum? O nasıl bir long tutması amına koyayım? Aaaa! <laughs>
İki site var.
Headshot vurdum. Oğlum headshot vurdum, bir de body vurdum ya.
La sus yalancı, yalan söyleme.
Ya.
İki kişi var.
Midrash var solda.
Ama abi. Hadi vur bana abi, ben hazırım. Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Koray.
Okey.
Lag oluyor ha.
Allah.
Ya siktir git amına oğlu solda.
<laughs>
Arka gelmiş, çakala bak la.
Oo amına koyayım. Sana da mı ace attı?
Abi sen adamı bir de bana S attı herif ya.
Sana da mı ace attı?
Evet. Direkt S attı direkt.
Hileci oğlum o. Oradan dönüp sana ace atamaz amına koyayım. Oğlum bebe bana üç ace attı, döndü sayıda da ace attı. İpne. Amına kodumun ibnesi. Duyuyor musun lan beni kavat? <laughs> Kapat lan hileyi.
Long'dan geliyorum ben de ben.
Ama buradan bomba mı ayarladın lan bana?
Mert yardım.
Gelen yine orospu evladı buldu beni yine bir şekilde.
Demek lan sana.
<laughs>
Kop atıyor lavuk var ya midde.
Demek sol yok demek.
Bir tane rampaydı.
Rampa var.
Tam rampa öldü.
Rampa.
Helal.
Bak bana bomba atıyor kanka. Anasını avradını sikeyim.
Ateş etmesini bekle. Ateş etmesini bekle.
Orospu çocuğu.
Rampa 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 rampa. E oy!
Ben burada sanıyordum oğlum adam.
Kuruyorum.
<laughs> Bu iple Mevlana açacak beyler, dikkat edin. <laughs> Aç o hileyi de hadi öldür bizi.
<laughs>
O hileyle bile vuramazsın kavat.
Ne yapacağız?
Dönebilirim.
Short'a giremiyorum short'tan.
Çok hızlı dönebilirim. Nokta adam gördüm.
Nereye vurdun la? Dönek. B şu an tek olması lazım.
Acaba, acaba B'yi mi vurdu Mert?
Ana bu ne lan?